Eyzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve tini ve zeytun ve turi ve hazel Belledili eminim. Lekad halaknal insane fi ahseni takvimim. Sümme radednahu ve selesafelinim. <Sessizlik> <Sessizlik> İllellezine amenu ve amilus salihati felehum ecrun gayru memnunüm Fema yükezi bu ke badu bittinim. Aleyhissallahu bi ahkemili hakiminim. Bismillahirrahmanirrahim. Alem neşrah leke sadrak ve vadayne anke vizrak. Ellezi enkaza zahrak ve refahine aleke zikrak. Fe inna me'ale usri yusra inna me'ale usri yusra fe iza fera'te fensab ve ila rabbike fergab bismillahirrahmanirrahim ve lil-kulli huma zetil lemeze lezi jama'a amale ve addede yahsebu enne ma'ahu ahlede kelle aleyyum bezzenne fili hutame ve ma edra meli hutame narullahil li mukade ellezi tetaliyu alel efide inne aleyhim müsade fi amedim mümeddede bismillahirrahmanirrahim İnne enzelnahu fi Leyleti'l-Kadr ve ma edra kemale Leyletu'l-Kadr. Leyletu'l-Kadri hayrun min elfi, şehri tenazzalul melaiketu ve ruhu fiha bi izni rabbihim min kulli emri. Selamun hiye hatta matleili fecr Sadakallahu lazim. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yesifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin. Tekabbel minne ve şi merzane ve erham mevtane bi hürmetil. Fatiha.